falan diyor.
Ve bunlar normalmiş gibi karşılanıyor şu anda.
Bunların hepsi, bunların hepsi aslında Türkiye'yi şekillendirmek için yapılıyor. Ve baktığımız zaman Türkiye'de ürüt, üretilen değil de dışarıdan gelenlere özellikle bakın, özellikle bu Survivor'lar, e, Yetenek Sizsiniz, Wipeout, e, bu gibi. Bunların hepsi tek şirket tarafından Türkiye'ye ve diğer ülkelere pazarlanıyor. Bu şirketler küresel çetelerin şirketleri. Hele Survivor'ın başındaki adamı ben yazdım. Meraklısı Survivor Banu var, yazıp bir okuyun. Bakın kimler var o işin içinde. O iş neden öyle? Arkadaşına güvenme, sırtından bıçakla. Bu duyguyu yaymak için yapılıyor. Bütün bunları psikologlar hazırlıyor. Sex and the City aynı şekilde. Boş ver kardeşim, özgür kadın ol, istediğinle takıl, evlilik, aile boş ver falan. Bize bir operasyon uygulanıyor şu anda. Bir program seyrediyor geçen gün e, evde birisi, gözüm takıldı. Kadın e, kocasının kafasına e, bir şey attı. E, yahut da ne bileyim e, küfür edebiliyor. Ya da kafaya böyle vuruyor, hadi be falan diyor.
Ve bunlar normalmiş gibi karşılanıyor şu anda.
Bunların hepsi, bunların hepsi aslında Türkiye'yi şekillendirmek için yapılıyor. Ve baktığımız zaman Türkiye'de ürüt, üretilen değil de dışarıdan gelenlere özellikle bakın, özellikle bu Survivor'lar, e, Yetenek Sizsiniz, Wipeout, e, bu gibi. Bunların hepsi tek şirket tarafından Türkiye'ye ve diğer ülkelere